Şunlar attıkları yere bak hele. Kurban olurum seni yaradana. Bu ne olmuş öyle? Arkadaşlar çok yorulduk. Sabah altıda kalkmıştık. Herhalde saat beş buçuk altı gibi. Ee, şöyle bir yarım saat uyuyalım diye durduk. Tesisler ama şey, onu gördüm ben. Uykum gelmese durmayacaktım. İşte durduran Allah. Gel bakayım. Gel, gel. Ne oldu sana? He? Dur gelme. Burada değil. Siz burada değilsiniz. Dur, dur. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel severim seni, gel. Şuna, şuna, şuna. Haline, haline. İçi birbirine geçmiş. Yaşlandı diye atmışlar. E, arabadan şimdi şey de alamadım bebeğim. Dur bir şunları attıkları yere bakalım. Ne yapabilirim ki? Dur. Sen de rahatsız olma bebeğim. Niye dökebiliriz? Gel. Heh, tamam şimdi oldu. Gel. Şuna bak. Herhalde beş buçuk civarı arkadaşlar saat. Sabah altıda kalkmıştık bugün. Uykum gelmese durmayacaktım. Devam edecektim arkadaşlar. Çok uykum geldi. Uykum gelince bunu gördüm. Şuna baksana. Arkadaşlar gördünüz mü? Karnı boş. Yani içine geçmiş, kemikler dışında. Dur kızım.
Bir yarım saat falan arabada kestireyim dedim. Uyuyayım ki gözüm açılsın, öyle devam edeyim. Rabbim bunu da getirdi. iki, dört, altı, yedi tane. yedi hiç. Yavrum oralı bile olmadı. Dur bakalım. Şunlardan çaktırmadan alabilir miyiz? Dur bebeğim tamam. Siz ineceksiniz. Ya şimdi ne yapacağız? Şuna bak. Biraz rahatladın mı? Hı? Başka da yok ki bebeğim içinde. Dur bakalım. Ee, gel. Gel korkma. Gel. Atmışlar buraya. beş altı tane atmışlar. Bu çok zayıf ama. Gel. Gel. Ne oldu? Gözlerin niye sulandı? Hı? Biraz rahatlattı mı yemek? Hı? Üzülme tamam. Ben şimdi kamerayı kapattıktan sonra arkadaşlar hani iki elim rahat olur. Ee, torbanın birini aşağı indiririm. Buna kuru mama dökerim. Rahat olun. Tamam. <laughs> Canını yerim senin. Canını yerim senin. Attılar mı? Kullandılar. Çoban köpeğiydin. Bekledin. İşe yaramayınca attılar. Bebeğim kaderimiz hep aynı. Üzülme tamam. Rabbim sizi perişan etmez.